Ya ne yaptın şu Mike abime ya? Ne yaptın ya? Baksana hayvana kanlar akıyor. Akarsa aksın lan. Akarsa aksın. Ben gidiyorum. Benim yanıma gelmeyin Terminator. Babacığım böyle gidemezsin. Ya kim demiş? Gidebilirim. Hadi bakalım. Gidiyor. Hatta. Terminator. Takip et beni. Terminator var. Sen beni niye takip ediyorsun lan harbi? Babacığım ben biftek almaya gidecektim de. Hı. Tamamdır Terminator tamam. Sen git biftek alma. Mike bir daha bana bulaşmazsın. Yoksa kelleni kopartırım. O özel yere gideyim de ustamı selamlayayım. Aha çöplüğün oraya gidelim. <laughs> Şu an Terminator'un beni takip ettiğini çok iyi biliyorum. Çok iyi. Babacım ya, babacım ya, gel artık. Sıkıldım ya baba. Bağıramıyorum da, bağıramıyorum da. Babacım. Bağırmayacağım. Terminator, Terminator. Sen babanı takip etme dediği her yeri takip edecek misin? Şimdi ben şuraya geçeyim. Gel buraya gel. Şimdi ben sana gösteririm. Hadi bakalım. Gel gel. Terminator. Babacığım. Terminator. Ben sana beni takip etme demedim mi lan? Ha, demedim mi? Sakın bu çizgiyi geçme. Sakın. Bu sen burada ne karıştırıyorsun? Sana ne Terminator, sana ne? Babacım geçeceğim lan. Geçtim işte lan. Geçtim. Geçtim mi? Bittin lan sen. Bittin. Beyaz Pitbull Jack'in yerine girmek neymiş anlayacaksın.
Beyaz Pitbull Jack'miş lan. Kimsin oğlum sen? Beyaz Pitbull Jack'in yerine gideceksin. Benim adım Beyaz Pitbull Jack lan. Jack. Bu kadar. Benden daha güçlü hayvan mı var lan? Daha güçlü hayvan mı var? Aa babacım sakin ol. Ne sakin olacağım lan? Ne sakin olacağım? Ben sakinim zaten Terminatör. Bu sakin hali. Senin işini bitirmem lazım. Buraya gördüğün için. Video girişi gelsin. Ondan sonra işim bitti.
Evet arkadaşlar, Pitbull Terminatör babasını takip etti. Arkadaşlar, babasını takip ettiği için babası gizli yer buraymış. Şöyle gösterelim. Şu yeşil arabayla kırmızı arabanın arası. Arkadaşlar, babası burada ne karıştırıyor? Terminatör bunu öğrenmeye geldi. Ama arkadaşlar Terminatör iyi bir dayak yiyor babasından.
Arkadaşlar Terminatör babasına güç getiremiyor mu? Bunu izleyerek göreceğiz. Hadi izleyip görelim. Aa, babacığım. Dur. Oğlum, oğlum. Olabilir lan. Olabilir. Kimse beyaz Pitbull Jack'in yerine giremez. Hem de şimdiki beyaz Pitbull Jack'in. Alayım şuradaki eşyayı. Evet. Ustam da burada yokmuş ya. Neyse hadi. Hadi ustamın sakladığı bu eşya. Bittin sen Terminatör. Doğranacaksın burada. Aman. Doğranacak mıyım? Evet. Ne oldu ki? Elinde bıçak var. Ne olmuş? Bana yaklaşmana izin vermeyeceğim baba. Aa, beni ısırmana izin vermeyeceğim. Çünkü ben de kırmızı gözümü açtım. Gel lan. Açtın ha. Gel lan sen de. Gel babacığım gel. Kırmızı gözmüş. Senin kırmızı gözlerin bana işlemez. Bir eğitim almışsın biliyorum. Ama bu eğitim bana söylemiyorsun. Sen korkağın tekisin. Çünkü bu eğitimi bizden saklayıp eğitimsiz ben dövüşüyorum. Sen dalga geçeceksin. Biliyorum. Her şeyi biliyorum babacığım. Her şeyi. Benden daha güçlüsü yok. İşim bitti senin babacık. İşim bitti.
Abicim kapısı açıktı. Abim de bu işlerde. Kalk, kalk. Şimdi birazdan abimle gelir. Geldik, geldik, geldik. Mike abim nerede? Mike abi. Buradayım kardeşim. Şimdi. <laughs> Babacığım, senin eğitim aldığını ben Terminator'a söyledim. Ben senden bilerek dayak yedim. Aynen aynen. Benim eğitimimden biliyorsun. Ve korktuğun için dayak yedin. Kardeşlerim. İzninizle ben şunu bir ısırayım ya. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Au! Güçlü ısırıyorsun. Tabii ki de babacık. Aa, bıçak. Bıçak darbesi var burada. Baba, baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun babacığım? Aa, sen de yat lan. Sen de yat. Ah. Babacığım bunu nasıl yaparsın ha? Aynen bunu nasıl yaparsın? Babacığım. Senin ölüm vaktin gelmiş bence. Evlatlarına saldırıyorsun sen. Bak ilk saldırmanda bir şey demedim. İkinci saldırmanda evlatlarını öldürüyorsun. Beni de öldürmeye çalıştın daha demin. Bıçağın yokken. Babacığım sen kimin tarafındasın ha? Ben kimsenin tarafında değilim Terminator. Ben sadece kendimi koruyorum. Sizi koruyorum. Sizi. Hadi güle güle. Böyle gideceğini sanıyorsun, yanılıyorsun babacığım. Böyle gidebileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Çünkü benim senden almam gereken bir intikam var. Almam gerek. İşim bitecek babacığım. İşim bitecek. Bekle. Böyle kal. Hareketsiz bir şeyle bıraktım. Oh, kanıyorum Terminator, kanıyorum. Aa, Mike. Kalk Mike. Kalkıyorum. Senin niye boyun kısalmış? Leo. Niye? Açım. Açlıktan. Uf ya, Leo da bayağı kemikleri sayılı Terminator. Yok yok, ondan bir şey olmaz bana. Aa. Terminator. Bence babamızın ne karıştığını öğrenmeye çalışalım. Yoksa bizim için hiç iyi olmayacak. Çok pis kanıyorum. Ah, ben de. Hayır, hayır alem. Babacığım, bittin lan sen.
Hemen bana ne karıştığını söyle. Oh, tamam orada. Tamam. Gel. Evlatlarımız duymasın. Evlatlarım duymasın. Gel. Gel söyleyeceğim. Efsane güçlü bir hayvan var. Efsane güçlü bir hayvan var. Gel babacığım gel. Burada duyarlar. Gel. Efsane güçlü bir hayvan var. Terminatör. Sen uzak. Efsane güçlü bir hayvan var. Terminatör burada. İsmi Koruyucu. Koruyucu ne zamandır sizin peşinizde. Ben de ondan eğitim alıp ondan eğitim almıştım. Ama bir şartla. Evlatlarını bu eğitimden sonra döveceksin. Ben de size bunu yapmak zorundaydım. Çünkü bu eğitimi ben almasaydım size kendi gelip kendi saldıracaktı. O bu daha manyak. Ama bugün onun işini bitirmeye gidecektim. Ama sen beni takip ettin. Ki takip etmeseydin ben onun işini bitirecektim. Sen onun için mi yaptın? Tabii ki de. Ne için yapacağım daha? Terminatör. Bak. Yarınki videoda ben bunu yapacağım. Ve sen de beni takip etmeyeceksin. Ben o hayvanla 1v1 alacağım. Tek Leo gelebilir dedi. Leo mu? Leo çünkü ajan köpeği. O da eski ajan köpeği. İsmi koruyucu dedim ya. Adı ne babacığım? Adı koruyucu dedim ya Terminatör. Koruyucu. Bir efsane köpek. O köpeğin ama ben yarınki video sonuna getireceğim. Tamamdır babacığım. Tamamdır. Videonun sonu gelsin. Babacığım sen burada dur da ben bir şey söyleyeceğim izleyicilere. Şuraya geçelim. Hop. Arkadaşlar sizce babam yalan mı söylüyor? Yalan mı söylüyor arkadaşlar? Öyle hayvan yok mu? Leo abime bunu söyleyip ben gidiyorum babacığım. Leo abi. Bir tane koruyucu denilen bir hayvan varmış. Sen bu hayvanla gidecekmişsin. Ve seni ben şu an bifteklerle boğup senin tekrar aynı boyda yapacağım. Biz ikimiz olmayacağız Leo abi.
Sen yanına şu ilaçları al. Babam dayak yerse doğru giderse al. Onu dövüşürse kaybederse sen o ilaçları iç. Yap kendine ve döv. Tamam mı? Yalansa direkt babamı o ilaçları yap kendine ve babamı döv. Yani videonun sonu.
Evet arkadaşlar, People arkadaşlar. Arkadaşlar Pitbull Terminatör babası ile kapıştı. Babasının gizli yerini öğrendi. Babası burada bir şey arıyordu. Burada buluşma yerleriymiş. Arkadaşlar Pitbull Terminatör buluşma yerlerine geldi. Ama o koruyucu denilen hayvan burada yoktu. Arkadaşlar beyaz pitbull Jack nelere bulaştı bilmiyoruz. İşte tek abimiz Leo'yu alabiliyormuş. Abimiz Leo ile bu hayvanın ne alakası var? Bir sonraki videoda izleyip göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Mutlu kalın.